Evet, arkadaşımız Merve Tokaz'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi son durumu aktardı. Birazdan da çıkış gerçekleşecek. Kendisinden son bilgileri aldık. Şimdi devam edelim. Ekonomi gündemiyle devam edeceğiz. Ekonomist Muhammet Bayram ve Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ata Özkaya bizlerle birlikte. Sayın Bayram, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, yayınlar diliyorum.
Ata Bey, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Günler diliyorum.
Şimdi tabii Ata Bey çevrim içi olarak yayınımıza katılıyor. Hemen sizinle başlayalım. Ata Bey, maaş zamlarıyla başlayacağız. Asgari ücrete zam pazarlığı aralığın başında başlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha çalışanı enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Şimdi masada işçiyi temsil eden Türk İş'le TİSK'ten mesajlar da var. Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi asgari ücrete zam konusu hatırlanacağı gibi iki açıdan ele alınıyor. Birincisi enflasyonun geçtiğimiz dönemki değeri, ikincisi beklenen enflasyon değeri. Burada Sayın Hazine Bakanı'nın yaptığı açıklamalar ve ısrarla aynı açıklamayı tekrar ediyor olması önümüzdeki dönemki enflasyon değerinin, yani enflasyon beklentileri ekseninde bir zam yapılacağı yönünde. Bu da şu anlama geliyor. Asgari ücrete yapılacak zammın 2024 yılının ilk 6 ayını baz alırsak ya da tamamını baz alalım. Merkez Bankamızın buradaki beklentisi %36'ya revize edildi. Bu eksende bir zam yapılacağını öngörebiliriz. Memur maaşlarını düşündüğümüzde ise burada geçtiğimiz enflasyonun etkisi olacak. Çünkü Temmuz'dan beri enflasyon farkı devreye girecek. Bu da bizi %42, %43'lük bir %68 beklenti olduğu için %43 artı toplu sözleşmeden gelen hakkına götürecek. Dolayısıyla burada önümüze şöyle bir durum çıkacak. Birincisi, resmi enflasyon %36 beklendiği için hissedilen enflasyon dediğimiz ya da hane halkı bütçesinin özellikle büyük şehirlerde ana harcama kalemlerindeki fiyat artışı göz önüne alındığında çok daha fazla bir beklenen enflasyon söz konusu hem finansal piyasada. Dolayısıyla bunu bir kenara ayırarak %36 baz alınır dersek asgari ücretle memur maaşları arasında da bir fark oluşacak. Bu da iş barışının ben önemli ölçüde etkileyeceğini de değerlendiriyorum ve hatta önümüzdeki 6 ayda veya daha sonra burada iş piyasası açısından asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızın kamu sektörüne geçmeye çalışması gibi durumlar bile söz konusu olabilir. Dolayısıyla burada yapılacak zammın aslında bu ikisini de birbirini dengeleyecek, yakınlaşacak şekilde gitmesi gerekirken maalesef söylediğim makas meydana gelecek. Burada firmaların özellikle Üreticilerin de %35, %36 enflasyon beklentisi üzerinde daha fazla bir zam verme eğilimi olur mu? Yani Hazine Bakanı bu görüşten farklı bir yere gelir mi? Daha da yüksek bir seviyeye çıkar mı bakanlık olarak dediğimizde ise burada önümüzdeki dönem 2024'ün ikinci yarısı için özellikle dünyaya, yani küresel yatırımcılara da vaat ettiğimiz bir politik çerçeve var.
Peki.
Ekonomik politik çerçeve var. O yüzden onun da olacağını zannetmiyorum ki bu ayrışma gerçekleşecek benim tahminime göre.
Muhammed Bey, size de sormak isterim asgari ücretle ilgili. Hem tahminleriniz eğer varsa, yani bir hesap bu konuyla ilgili yapılabiliyorsa şu anki güncel durumda hem de aynı zamanda yapılan son açıklamalar.
Tabii merakla bekleniyor asgari ücret.
Tabii.
Hem asgari ücretler için hem de özel sektördeki diğer çalışanlar için bu büyük bir merak konusu. Çünkü enflasyonu yüksek bir şekilde hissettik ve bu da Sayın Hafize Gaye Erkan'ın açıklamasına göre Mayıs ayında, gelecek sene Mayıs ayına kadar bu devam edecek. Çünkü gelecek sene Mayıs ayında %70 ila %75 ile birlikte pik yapması bekleniyor enflasyonun. Peki burada asgari ücretli kendini nasıl koruyacak enflasyona göre? Öncelikle enflasyon düşmesi gerekiyor. Tabii. Enflasyon düşmesi için de hem Hazine Maliye Bakanlığımız hem Merkez Bankası beraber hem sıkı para politikasıyla hem sıkı bir maliye politikasıyla birlikte mücadele ediliyor. Ama bir süreç bu. Yani hemen kısa bir yönden kısa bir zamana geçebilecek, atlatılabilecek bir atalet değil. Fiyatlama davranışı bozukluklardan bahsetmiştik. Bu da neydi işte? Asgari ücreti konuşmaya başlamamızdan itibaren fiyatlama davranışları bozuluyor. O da nasıl? Şu anda herhangi bir zam olmamasına rağmen bazı tüccarlar kendi mallarında fiyatlarında zam yapmaya başladılar bile. O yüzden burada en az enflasyon kadarlık bir artış olabileceğini söyleyebiliriz. Son 6 ayın enflasyonu burada %36 ila %38'ler civarında. Ancak tabii son 2 ayın da enflasyonu gelmedi. %9'lar seviyesindeydi. Sonra 4.5'e düştü. En son enflasyonda aylık yükseliş hızı da 3.43'tü. Yani bir hayli azaldı enflasyondaki artış. Eğer bu kontrol altına alınırsa Kasım'da ve Aralık'ta doğalgaz ve elektrikten dolayı, çünkü ısınma giderleri artacak, enflasyonun etki yüksek seyretmezse eğer enflasyon düşüş devam edecektir. Ama biz bu sene sonu itibariyle hem asgari ücretlerde hem memurlarda son yapılacak yüksek artışları görebileceğiz diyebiliriz.
Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi 2024 enflasyon beklentisi %36. Bir hesap yapabilir miyiz acaba? Şu anki güncel, şu anda canlı görüntüler geliyor. Candan kardeşler adliye sevk ediliyor. Hemen dönelim.
Hakkınızdaki iddialar hakkında ne söyleyeceksiniz?
Onur Apaydın'la ilişkiniz olduğu söylendi. Ne söylersiniz? Sevgili
Hakkınızda kara para aklama iddiaları var.
tutuklanma ihtimaliniz var.
Evet, görmüş olduğunuz gibi Nihal ve Bahar Candan kardeşler polis ekipleri eşliğinde, polis kontrolünde dakikalar evvel adliyeye sevk edilmek üzere yola çıktılar. Haklarında yönelttiğimiz hiçbir soruya yanıt vermediler. Haklarında kara para aklama iddiaları, nitelikli dolandırıcılık ve örgüt üyeliği suçlamaları var. Oldukça her ikisi de bitkin ve yorgun gözüküyorlardı. Yüz ifadeleri o şekildeydi. Herhangi bir soruya da cevap vermediler. Şimdi polis kontrolü eşliğinde İstanbul Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'nden çıkarıldılar. Bizler de konuyu takip etmeyi sürdüreceğiz diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Evet, Merve'ye çok teşekkür ediyoruz. Tabii Sayın Bayram, sizinle konuşurken bugünün en sıcak gelişmelerinden biri Nihal ve Bahar Candan kardeşlerin gözaltına alımı, ayrıyeten şu anda sevk edilmeleri. Merve arkadaşımız bize aktardı Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'nden son durumu. Asgari ücret hesaplamasından bahsediyorduk. Enflasyon tahmini %36 2024 için. Nasıl bir hesap yapabiliriz asgari ücret için Sayın Bayram?
Bu sene sonu itibariyle %40 yakın bir enflasyon beklentisi var. Enflasyon farkı, son 6 ayın enflasyon farkı. Şu an zaten halihazırda %33'ler seviyesinde. %29.41'di. Aylık enflasyonu ekleyerek bunun üzerine bunu hesap ediyoruz. Son iki ayın enflasyonu yok. Son iki ayın enflasyonu eklersek zaten memur ve emeklilere yapılacak zam farkını buluyoruz. Yani yine aynı şekilde memur emeklerine. Ama asgari ücretler enflasyon farkı kadar bir zam almıyor kendilerinde. Bunun başka parametreleri de var. İşte burada kira artış hızları, tüketimdeki artışlar, enflasyondaki artışlar ve diğer...
Yani zaten en az asgari, düzeltiyorum, en az enflasyon kadar alacak.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanı'nın buna ilişkin bir taahhütü var. Enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz diyor ki son pandemi sürecinden itibaren enflasyon altında hiç daha artış yapılmadı. Mutlak surette enflasyon üzerinde olacaktır ama asgari ücretlerde enflasyon ne kadar üzerinde olacağını tahmin edemiyoruz.
Bir oran vermeniz mümkün mü şu anda?
Tabii şu anda gerçekleşecek enflasyon 38'ler düzeyinde olmasını bekliyoruz. 38 ila %40'lar seviyesinde bir asgari ücret bekliyorum. Bu da eğer %35 olursa işte 15.000, pardon %40 olursa 15.960 seviyesinde, %45 olursa 16.530 düzeyinde, %50 olursa 17.100 lira seviyesinde. Ama tabii bunun işçi kesimi olmasa kadar bir de işveren kesimi var. İşverenin de destekleyici paketin açıklanması lazım. Şu anda asgari ücret desteği 500 lira seviyesinde.
Tabii sadece enflasyon oranında değil, aynı zamanda işveren açısından da bazı destek paketleri olması gerektiğini söylüyoruz.
Mutlak surette. Çünkü şu anda asgari ücret net olarak 11.402 lira, 15.162 lira işverene maliyeti.
Bir cümleyle alayım.
Maliyet de çok ciddi bir şekilde artıyor ki işverenler gerçekten bundan muzdarip.
Peki Atabey, sizin bir tahmininiz varsa yine dinlemek isterim. Aynı zamanda hatta önce tahmininizi dinleyeyim, sonrasında diğer sorumu sorayım.
Asgari ücreti %40'dan fazla artış olabileceğini ben düşünmüyorum. Daha aşağı bir seviyede olacaktır. Burada kamu belki araya girerek işverenle ancak bir denge sağlayacaktır. Yani kamunun da bir kısmını karşılaması söz konusu olabilir. Burada da şöyle sorunlarımız var. Önceki yıllardaki gibi bir elimizde bütçe yok. O yüzden kamunun da burada karşılayabilmek için işverene bir telkin yapması çok zor. İşverenin de %35'in üzerine %40'lara doğru çıkması bu şu an içinki üretim seviyemize baktığımızda onun da ben çok zor olduğunu değerlendiriyorum. Çünkü maliyetler oldukça yükselmiş durumda geçtiğimiz 2 yıl içinde. Buna ihracat pazarlarımızdaki sıkıntılar dahil. O yüzden burada asgari ücrette tabii ki vatandaşların...
Peki Sayın Bayram'ın dediği gibi enflasyon oranında belki daha üstünde bir zam yapılır asgari ücrete. İşveren de bazı paketlerle desteklenirse bu şekilde o sizin bahsettiğiniz sorunun üstesinden gelinebilir mi?
Şimdi geçtiğimiz 1-2 yıl için böyle söz konusu oldu zaten ama bu söylediğim gibi bütçemizde artık son 2 yıla göre büyük bir farklılıklar var ve bizim bütçedeki gider artış hızımız gelir artış hızımızın üzerinde böyle paketlerle desteklenmesinin ben çok zor olduğunu değerlendiriyorum. Haziran ayında gerçekleşen ekonomi politikası değişikliğiyle buna el vermiyor. Eğer bütçede bu şekilde bir açık daha öngörülürse bu aynı zamanda vergilerin gelecek sene daha da arttırılacak zaten ama daha da arttırılması demek olacak. Aynı zamanda Aralık ayında ücretlerin %40 üzerinde tabii ki çıkmaza sokar ve ücretlerin %40 üzerinde arttırılması bile, yani bu beklenti bile biraz önce değindik, bu beklenti bile Mayıs ayında beklenen enflasyon zirvesini daha da uzatır, daha da yukarı çeker.
Bir çıkmaza mı sokar diyorsunuz?
Enflasyonla olan mücadele programı oldukça etkilenir ki zaten %36 beklenti seviyesi de ben şu an geçerliliği yitirdiğini değerlendiriyorum.
Peki.
2024'ün daha yüksek seviyede bir enflasyon değerine ulaşacağımızı değerlendiriyorum.
Peki çok kısa bir iki cümleyle rica edeceğim Atabey. Sonrasında Sayın Bayram size döneceğim. Yine sizden de birkaç cümleyle rica edeceğim. Asgari ücret zammı. Şimdi enflasyon seviyesinde olursa ekonomideki seyir nasıl olur? Enflasyon seviyesinin üstünde olursa nasıl bir seyir gerçekleşir? Yani enflasyon nasıl etkiler? Atabey.
Enflasyon üzerine çıkıldığı zaman burada asgari ücretli çalışan sayımız göz önüne alındığında burada firmaların ben geleceğe dair beklentilerin etkileneceğini ve maliyetlerini kısmak için yine iş gücü piyasasına dönebileceklerini değerlendiriyorum ki bu istenmez.
Peki.
Özellikle hükümet bunu istemeyecektir.
Peki Sayın Bayram, sizin yine asgari ücret konusuyla ilgili eklemek istediğiniz bir nokta, not var mı acaba? Çok kısa birkaç.
En az enflasyon oranında bir artış yapılacaktır asgari ücretlere. Çünkü Türk İş masada bu sefer iki erkek iki kadın asgari ücretliyi de masaya getiriyor ve bir kişi de kendi sendikasından oturacak. Bununla beraber de ücretlerin alım noktasını, alım gücünü artırmak için de bazı çabalar olacaktır. Vergi diliminin sabitlenmesi gibi. Ama burada şunu da söylemek gerekiyor. Eğer gereken düzeyde artırılamazsa büyük şehirlerde çalıştıracak eleman da bulunamayacak. Ve her ne kadar böyle konuşsak da büyük şehirlerde zaten sendikal olan iş yerlerinde asgari ücret yok. Sendikalı olmayan yerlerde zaten ücretli işi bırakıyor. Neden? Geçinemiyor. O yüzden asgari ücret seviyesinin makul bir düzeyde olması gerekiyor ve bundan sonra da hedeflenen enflasyon geçilmeli ki enflasyon üzerindeki atalet kırılabilir. Ne ataleti? Asgari ücret artacak, enflasyon artacak beklentisi.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Bayram. Çok teşekkürler Sayın Özkaya önemli değerlendirmeleriniz için. Efendim konuklarımızla ekonomi gündemini konuştuk ve bu saatin sonuna geldik. Saat başında karşınızda olacağız ama önce kısa bir reklam arası.